Sesli Kitap. Şeker Portakalı. Yazan Jose Mauro de Vasconcelos. İkinci kısım, üçüncü bölüm. Havadan sudan muhabbetler. Biliyor musun Minguinho? Ben her şeyi öğrendim bile. Hem de her şeyi. O Barrio de Capanema sokağının sonunda oturuyor. Ta en sonunda. Arabasını evinin yanına park ediyor. Evinde iki kafes var. Birinde bir kanarya, öbüründe ise bir mavi gergedan. Bir sabah erkenden boyacı sandığımı omzuma asıp gamsızca oranın yolunu tuttum. Gitmeyi öyle istiyordum ki Minguinho, bu kez sandığımın ağırlığını hissetmedim bile. Varınca evi iyice inceledim ve tek başına yaşayan biri için fazlasıyla büyük buldum. Onu görebiliyordum. Evin yan kısmı boyunca uzanan koridorun ucunda, arka taraftaki çamaşır teknesinin önündeydi. Tıraş oluyordu. El çırptım. Boyatmak ister misiniz? Ön tarafa çıktı. Yüzü köpük içindeydi. Henüz sadece bir yanını tıraş etmişti. Gülümseyerek konuştu. Ha, sen miydin? İçeri gel bızdık. Peşi sıra içeri girdim. Bekle, işimi hemen bitiriyorum. Ardından usturayı yüzüne hış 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 sürtmeye koyuldu. Büyüyüp adam olduğumda benim de sakalım böyle güzel çıksa da hırş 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 diye tıraş edebilsem diye geçirebildim aklımdan. Sandığıma oturup beklemeye koyuldum. Aynadan bana baktı. Okul ne oldu? Bugün resmi tatil. Bu yüzden birkaç kuruş kazanabil- kazanmak için boya sandığımı alıp çıktım. Ha! Tıraşa devam etti. Sonra çamaşır teknesine eğilip yüzünü yıkadı. Havluyla kurulandı. Yanakları ışıl ışıl kızarmıştı. Sonra yine güldü. Beraber kahvaltı etmek ister misin? İstiyordum ama istemediğimi söyledim. Gel. İçerisi nasıl da tertemiz ve de- derli topluydu. Görmeni isterdim Minguinho. Masanın üstünde kırmızı beyaz kareli örtü bile vardı. Örtünün üstünde ise fincan bile vardı. Bizdeki gibi kupa değil, bayağı fincan. Her gün kendisi için evden çıktığında ihtiyar bir zenci kadının gelip eve çeki düzen verdiğini söyledi. İstersen sen de benim gibi yap. Ekmeğini kahveye ban ama yerken ağzını şapırdatma. Ayıp dedi. Durup Minguinho'ya baktım. Bez bebek gibi suskunlaşmıştı. Ne oldu diye sordum. Hiç, dinliyorum. Bak Minguinho, ben tartışmayı hiç sevmem. Sıkıldıysan en iyisi hemen söyle.
Sen artık sadece Portekizli ile oynuyorsun ve ben bu oyuna katılamam. Biraz düşündüm. Haklıydı. Oyuna katılması mümkün değildi. İki gün sonra Bakcanıs'la buluşacağız. Oturan Boğa adlı reisle ona bir mesaj gönderdim. Bakcanıs uzaklarda, savanada avlanıyor. Minguinho, bu kelimeyi savana diye mi okuyoruz yoksa savana diye mi? Filmde savana diye yazılıyordu. Bilemiyorum. Dindinhan'ın evine gittiğimde Edmundo dayıma soralım. Niye bir se- yine bir sessizlik oldu. Neyse, nerede kalmıştık? Kahveye ekmeğe banıyordun. Kahkahayı bastım. Kahveyi ekmeğe değil, sersem. Anlatmaya kaldığım yerden devam ettim. Portekizli de benden, Portekizli de ben de konuşmuyorduk. Gözlerini üstüme dikmişti. Sonunda nerede oturduğumu keşfetmeyi başarmışsın, dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Doğruyu söylemeye karar verdim. Söylersem kızmayacaksınız. Kızmam. Arkadaşlar arasında sır olmaz. Ben aslında buraya ayakkabı boyamaya gelmedim. Tahmin etmiştim. Aslında çok isterdim. Yolun bu tarafında çok toz olduğundan kimse ayakkabısını boyatmıyor. Sırf Rio Sao Paulo otoyolunun orada oturanlar boyatıyor. Boyacı sandığını yüklemeden de gelebilirdin, değil mi? Sandığımı yüklenmesem dışarı çıkmama izin vermezlerdi. Evden uzaklaşmama izin yok. Arada sırada eve uğrayıp kendimi göstermeliyim. Anlarsınız ya, uzağa gideceksem de çalış- çalışacakmış gibi görünmem lazım. Kurduğum mantığa güldü. Çalışmaya çıktıysam evdekiler hinlik peşinde olmadığımı bilirler. Böylesi daha iyi çünkü daha az dayak yerim. Dediğin kadar afacan olduğunu sanmıyorum. Bunu duyunca hemen ciddileştim. Ben yaramazın tekiyim. Çok kötü bir çocuğum. Bu yüzden Noel'de benim için İsa değil şeytan doğar ve kimse bana hediye almaz. Tam bir baş belasıyım. Haşarıyım, itin tekiyim. Kalas'tan farksızım. Ablalarımdan birinin dediğine göre o kadar kötüymüşüm ki hiç doymasa, hiç doğmasaymış daha iyiymişim. Şaşkınlıkla başını kaşıdı. Bir tek bu hafta bile sürüyle dayak yedim. Bazıları epey feciydi. Yapmadığım şeyler yüzünden de dayak yerim. Her şeyin suçu bana yıkılır. Herkes bana vurmaya alışkın. İyi de bu kadar kötü ne yaptın ki? Şeytanın işi olsa gerek. Aniden içimden geliyor ve yapıyorum. Bu hafta Nigo, Igo'nun işitini alış, alış, alışa verdim. Dona Cecilia'yı da paytak diye dileden diye diye çileden çıkardım. Öylesine vurduğum paçarladan bir top aksi gibi Dona Narcisa'nın penceresinden içeri girdi ve büyük aynasını kırdı. Sapanımla üç ampul kırdım. Abel Efendi'nin oğlunun kafasına taş attım. Yeter yeter.
Gülümsediğini belli etmemek için elini ağzına siper ediyordu. Daha bitmedi ki. Dona Tentana'nın yeni diktiği körpecik fidanlarını söktüm. Dona Rosa'nın kendi kedisine bir mis- misket yutturdum. Ay sakın ha! Hayvanların eziyet çekmesine hiç dayanamam. Ama iri misketlerden değildi. Minnacıktı. Hayvana bir müsil verdiler, hemen çıkardı. Bana misketimi geri vereceklerine sıkı bir dayak attılar. En fenası da tam uykuya daldığımda babamın takunyasıyla beni tokatlamaya başlamasıydı. Niçin dayak yediğimi bile bilmiyorum. Niçinmiş peki? Bir sürü çocuk hep beraber filme gittik. Daha ucuz olduğundan en arkalardan bilet aldık. Derken öyle bir sıkıştım ki dayanamayıp duvarın köşesine yaptım. Koca bir birikinti oldu. Çıkıp filmi kaçıracak değildim ya. Oğlanlar nasıl olur? Bilirsiniz. Bir yaptı mı hepsinin canı çeker. Herkes birer birer duvarın köşesine uğramaya başladı ve birikinti büyüyüp nehir oldu. Sonunda da sonunda da her şey kimin başına yıkıldı dersiniz? Paolo Efendi'nin oğluna. Akılayın, akıllanayım diye bir yıl boyunca Bangu sinemasına girmemi yasakladılar. Akşamleyin sahibi olanları ve olanları babama anlattı. Tabi babamın hiç hoşuna gitmedi ve acısını benden çıkardı. Minguinho hala sıkkın görünüyordu. Bak Minguinho, böyle yapmana gerek yok. O benim en iyi arkadaşım. Ama sen ağaçların mutlak kralısın. Tıpkı Luis'in kardeşlerim, kardeşlerimin mutlak kralı olduğu gibi. Bilesin ki kalbimiz kocaman olduğu sürece sevdiğimiz her şey içine sığar. Sessizlik. Biliyor musun Minguinho, ben misket oynayacağım. Senin tadın kaçmış. Başta arkadaşlığımızı sır gibi saklamamızın tek sebebi vaktinde dayak yediğim adamın arabasında görünmekten utanç duymamdı. Bu, bu sır bir süre daha sürmüştü. Çünkü sır paylaşmak hoş bir şeydi. Portekizli bu konudaki bütün taleplerimi yerine getiriyordu. Arkadaşlığımızı kimsenin bilmeyeceğini ölümüne yemin etmiştik. Bunun birinci sebebi başka çocukları arabaya almak istemiyor oluşumdu. Tanıdıklarımı, hatta Tutuka'yı bile görünce eğilirdim. İkinci sebebi ise sürüyle muhabbetimize başka kimseyi dahil etmek istemememdi. Siz anne, siz annemi hiç görmediniz mi? O yerlidir. Anne babası hep yerlidir. Bizim evde herkeste biraz yerlilik vardır. Peki nasıl oldu da sen böyle akpakça çıktın? Üstüne bir de saçların sapsarı. Neredeyse beyaz. Aileni Portekizli tarafına çekmişim. Ama annem yerli. Rengi koyu esmer. Saçları dümdüz. Bir Gloria bir de ben böyle çıkmışız. Rengimiz bozuk. Kirayı ödeyebilmek için annem İngiliz değirmenindeki dokuma tezgahlarında çalışıyor.
Geçen gün makara dolu bir kutuyu kaldırırken beline feci bir ağrı saplandı. Doktora gitmesi gerekti. Doktor takması için ona özel bir kemer verdi. Bel fıtığı olmuş. Aslında annem bana iyi bile davranıyor. Bana ancak bahçedeki ince ebegü, ebegümeci dallarıyla vuruyor ve sadece ayaklarımı hedef alıyor. Her zaman öyle bitkin ki akşam eve döndüğünde konuşacak hali bile olmuyor. Araba ilerlerken ben de gevezeliğe devam ediyordum. Asıl büyük ablam Fettan. Aklı fikri sevgililerinde. Annem bizi ona emanet ettiğinde sokağın sonuna gitmemizi yasaklardı. Çünkü o köşede ablamın bir sevgilisini beklediğini bilirdi. Bunun üstüne ablam bizi sokağın başına çıkarıp o köşede başka bir sevgilisiyle buluşurdu. Eve kalem sokamaz olmuştuk. Çünkü sürekli sevgilisine mektuplar yazıyordu. Geldik. Çarşının oraya gelmiştik ve arabayı anlaştığımız yerde durmuştu. Yarın görüşürüz bızdık. Ne yapıp edip daima beni beklediği yerde kendisiyle bulaşacağımı, bana ısmarlayacağı gazozu ve sinema yıldızı kartlarını asla kaçırmayacağımı biliyordu. Fazla meşgul olmadığı saatleri bile öğrenmiştim. Bu oyuna başlayalı bir aydan fazla olmuştu. Çok daha fazla. Ona Noel'de olanları anlattığımda somurtkan büyüklere özgü bir ifade takılmasını hiç beklememiştim. Gözleri dolarak saçımı okşamış, Noel'leri bir daha asla hediyesiz geçirmeyeceğime söz vermişti. Günler hiç acelesiz, mutlu mesut geçip gitmekteydi. Derken evdekiler bendeki değişimi fark etmeye başladılar. Artık pek muzırlık etmiyor, vaktimin çoğunu bahçenin uzak ucundaki dünyamda geçiriyordum. Arada sırada şeytanın dürttüğü de olmuyor değildi. Ama artık hiç eskisi kadar küfretmiyor, komşuların huzurunu bozmuyordum. Portekizli her fırsatta beni gezmeye çıkarıyordu. İşte bu gezmelerden birinde arabayı durdurup bana gülümsedi. Nasıl? Bizim arabayla gezmeyi seviyor musun? Benim de mi arabam var yani? Benim neyim varsa sana ait. Dostlar arasında böyle olmalıdır. Sevinçten delirecektim. Dünyanın en güzel arabasının yarısının sahibi olduğumu herkese anlatabilseydim keşke. Yani artık tam olarak arkadaşız diyebilir miyiz? Diye sordu. Evet. Öyleyse sana bir şey sorabilir miyim? Evet, sorabilirsiniz. Hala büyüyünce beni öldürmek isteyecek misin acaba? Hayır, asla böyle bir şey yapmam. Ama yapacağını söylemiştin, değil mi? Kızdığımda öyle demiştim. Ben asla kimseyi öldüremem. Çünkü evde tavuk kestiklerine bile bakamıyorum. Hem sizin hiç de anlatıldığı gibi biri olmadığınızı keşfettim. Yam yam değil misiniz?
Bunu duyunca irkiliverdi. Ne dedin sen? Yam yam dedim. Anlamını biliyor musun peki? Biliyorum tabii. Edmund'u dayım öğretti. O çok akıllı biridir. Şehirden bir adam onu beraber bir sözlük hazırlamak için davet etti. Bugüne kadar bana açıklayamadığı tek şey karborondum oldu. Konuyu değiştiriyorsun. Yamyam ne demekmiş tam olarak açıklamanı istiyorum. Yamyamlar insan eti yiyen yerlilermiş. Brezilya tarihi kitabında resimleri var. Portekizlerin derisini yüzüp yiyorlar. Düşman kabilelerin savaşçılarını da yerlermiş. Bu insan yiyicilerinden Afrika'da da varmış. Ama oradakiler sakallı misyonerlermiş. Brezilyalıların beceremeyeceği kadar gevrek bir kahkaha attı. Ze- zehir gibi zekisin bızdık. Hatta bazen korkutuyorsun beni. Ardından ciddi bir ifadeyle beni süzdü. Söylesene bızdık, kaç yaşındasın? Yalancıktan mı, gerçekten mi? Gerçekten tabii. Yalancı biriyle arkadaşlık kurmak istemem. Gerçekten söylersem hala beş yaşındayım. Yalancıktansa altıyım. Yoksa okula almazlardı. Peki seni niye böyle erkenden okula verdiler? Geç bile kaldılar. Herkes benden birkaç saatliğine kurtulabilmek için can atıyordu. Karborondum nedir? Siz biliyor musunuz? Nereden çıktı şimdi? Elimi cebime soktum ve sapanla atmak için ayırdığım taşların, taşların, kartlarımın, topaç ipimin ve misketlerimin arasında bir şey aradım. İşte bu. Elimde bir madalyon tutuyordum. Üstünde bir yerli kafası vardı. Saçları tüylerle kaplı bir Kuzey Amerika yerlisi. Arkasında tek bir sözcük yazılıydı. Karborondum. Portekizli madalyonu eline aldı. Evirip çevirdi. İşe bak, ben de bilmiyorum. Nerede buldun bunu? Babamın saatinin parçasıydı. Saatini ince bir kayışla pantolonun cebine tuttururdu. Bana miras bırakacağını söylerdi. Ama bir gün paraya sıkışınca saati sattı. Öyle güzel bir saatti ki mirastan geri kalanı bana verdi. Kayışı kestim çünkü feci ekşi kokuyordu. Yeniden saçımı okşadı. Sen karmaşık bir çocuksun. Ama itiraf etmeliyim ki bir Portekiz'in ihtiyar kalbini mutlulukla dolduruyorsun. Neyse, gidelim mi artık? Burada olmak öyle güzel ki birazcık daha kalalım. Çok mühim bir şey anlatmam lazım. Anlat bakalım. Artık arkadaşız. Aramızdan su sızmaz, değil mi?
Kesinlikle. Arabanın yarısı bile benim, değil mi? Bir gün hepsi senin olacak. Şey, dile getirmekte zorlanıyordum. Ne oldu? Tıkanıp kaldım mı? Senden hiç beklemezdim. Kızmayacak mısınız? Söz veriyorum, kızmam. Arkadaşlarımızla ilgili hoşuma gitmeyen iki şey var. Belli ki istediğimi ifade etmem sandığım kadar kolay olmayacaktı. Neymiş? Dedi. Birincisi, madem yakın dostuz, size hala size hala siz diye hitap etmem biraz güldü. İstediğin gibi hitap edebilirsin. İstersen sen diyebilirsin, dedi. Öyle he hemen sen diyemem. Zor. Bütün konuştuklarımızı sonradan Minguinho'ya anlatıyorum. Ama o sırada bile sen diyemiyorum. Yine de deneyeceğim. Kızmadınız mı? Yok artık. Niye kızacakmışım? Gayet yerinde bir istek. Peki şu Minguinho kim? Daha önce hiç duymamıştım. Minguinho demek uksururca demek. Yani uksururca demek Minguinho demekse Minguinho demek de uksururca demektir. Elde var sıfır. Minguinho benim şeker portakalı fidanının adı. İçimin sevgiyle dolduğu zamanlarda onu uksururca da derim. Demek ki Minguinho adlı bir şeker portakalı fidanın var. Harikadır. Benim benimle konuşur, atım olur, beraber gezmeye çıkarız. Bucky Jones ile Tom Mix'le, Fred Thompson'la, seninle. İlk senlerde biraz zorlansam da kararımı vermiştim. Ken, My- Ken Myron'daki sever misin? Kovboy filmlerinden hiç anlamadığını belli edercesine omuz silkti. Onunla geçen gün Fred Thompson'ı tanıştırdı. Başında, başındaki geniş kenarlı dev şapkayı çok beğendim. Ama görünüşe bakılırsa gülmeyi hiç beceremiyor. Artık giderim. Kafacığının içindeki hayal dünyası başımı döndürmeye başladı. Söyleyeceğin ikinci şey neydi? İkincisini söylemek ilkinden de zor. Ama madem sana sen dediğimde kızmadın, ben senin adını pek sevmiyorum. Aslında sevmiyorum değil. Ama arkadaşlar arasında biraz şey... Vay anacığım, ne geliyor bakalım? Düşünsene, sana Valadares desem olur mu hiç? Biraz düşündükten sonra gülümsedi. İs, ismim zaten, ismim sahiden de pek hoş tınlamıyor. Manuel ismini ben de sevmiyorum. Babam oy Manuel diyerek Portekizli fıkraları, fıkraları anlatmaya baş, başladığında nasıl kızıyorum bir bilsen. Belli zaten. Onun bunun evladının hiç Portekizli dostu olmamış ki.
Ne dedin sen? Babamın Portekizleri taklit ettiğini söylerken mi? Yok, ondan sonra. Fena bir laf ettin. Onun bunun evladı demek de öbürünün evladı kadar fena mı? Aynı şey sayılır. O zaman bir daha söylemem. Ne dersin? Sorması gereken benim. Ne sonuca vardın? Bana Valadares demek istemiyorsun. Görünüşe bakılırsa Manuel de olmuyor. Çok beğen çok beğendiğim başka bir isim var. Neymiş? Cevap vermeden önce pişkin bir ifade takındım. Tatlıcı da La- Ladiuslu Efendi ve diğerlerinin sana taktıkları isim. Yalancıktan kızmış gibi yumruğunu sıktı. Senin kadar cüretkar, cüretkarını hayatımda görmedim. Bilesin, bana Portuga demek istiyorsun. Öyle mi? Arkadaşız diye. Bütün istediğin bu mu? Pekala, izin veriyorum. Artık gidebilir miyiz? Motoru çalıştırıp dalgın bir ifadeyle arabayı bir süre ilerlettikten sonra durdu. Başını pencereden çıkarıp etrafa baktı. Gelen giden yoktu. Arabanın kapısını açıp emretti. İn. Emrini yerine getirdim ve peşinden arabasının arkasına gittim. Yedek tekerleğin çıkıntısını işaret etti. Şimdi iyice tutun. Aman dikkatli ol. Böylece arabaya yarasa gibi takıldım. Keyfime diyecek yoktu. Direksiyonun başına döndü ve araba yavaşça harekete geçti. Beş dakika sonra kenara çekip yanıma geldi. Hoşuna gitti mi? Rüyadayım sanki. Artık yeter. Gidelim. Hava kararmaya başlıyor. Hava ağır ağır kararırken uzaklardaki çalılarda Ağustos böcekleri yazın henüz bitmediğini müjdelercesine cırcır ediyordu. Araba kayarcasına ilerlemekteydi. Pekala, pekala. Artık bir daha bu konuda konuşmak yok. Tamam mı? Lafını bile etmem. Eve bu saatte dönünce ne mazeret uyduracağını çok merak ediyorum. Çoktan düşündüm bile. İncil dersine gittiğimi söyleyeceğim. Bugün perşembe, değil mi? Senin aşık atmak ne mümkün. Her şeye bir çözüm buluyorsun. Bunun üstüne onu iyice sokulup başımı koluna yasladım. Portuga, hı. Ben senin, senin yanından bir daha hiç ayrılmak istemiyorum. Biliyor musun? Niye? Çünkü dünyanın en iyi insanı sensin. Senin yanındayken kimse bana zarar veremiyor, vermiyor ve kalbimde mutluluk güneş gibi parlıyor.